Hüsnü. Merhaba Hüsnü.
Lan Cemal, benden aldığın paraları vermezsen seni mahvederim.
Ben de senden aldığım paraları iadeye gelmiştim. Arkadaşınım. Daima senin iyiliğini düşündüm. Başaramadık, ne yapalım? Ama bu kabahat biraz da sende.
Niye?
Sende tabii. Oğlum, sen hiç aynada suratına bakmadın mı ha?
Günde on defa bakıyorum. İşte şimdi de bakıyorum. Ne var lan suratımda?
İzin ver yanına geleyim, anlatayım. Uzaktan olmuyor böyle.
Gel bakalım. Evvela paramı ver, ondan sonra anlat.
Oldu. Al paranı.
Ee, anlat bakalım suratımı.
Biz hep yanlış yaptık. Hüsniye'ye hep başka taktikler uyguladık. Halbuki aynı plan üzerinden yürüseydik, iş şimdiye kadar bitmişti. Ver şu aynayı. Ne görüyorsun?
Kışıklı birini.
Orası belli, başka ne görüyorsun?
Gözümü, kaşımı, ağzımı.
İyi bak, bak, başka bir şey daha var. Haşin, sert bir erkek yüzü. Gördün değil mi? Hı, şu sertliğe bak. Şu sertlik hiçbir erkekte yok vallahi. Gül şimdi. Hmm, gülmem bile sert. Güldüğün zaman bile şu surat yumuşamıyor. Şu suratı gören yedi mahalle öteye kaçar. Şu suratı gören kadın korkudan geberir. Şu suratı gece gören çocukların dili tutulur. Yalan mı Hüsnü?
Ben bile korkmaya başladım kendi suratımda.
Ha. Sen bile suratından korktuğuna göre Hüsnü'ye ne yapmaz? Ha?
Altına işer.
Ya. Ha, ha. Eğer sen kabadayılığını hep gösterseydin her şey tamamdı.
Ama biz döveceğimiz adamları parayla tuttuk.
Tutmasaydık bile gene sen bu suratla o beş kişiyi hallaç pamuğu gibi atardın.
Yok ya.
Sen beni dinlemiyorsun Hüsnü. Ben ne diyorum deminden beri? Şu surat diyorum, surat! Çivi gibi sert! Herkesi korkutan bir surat. Ha, bu surat bende olsun, kadınları ayağıma kapandırırım, yalvartırım. Herkesin aracını yerim. Seninle bahse girerim ki, sen bir meyhaneye girsen, şöyle bir baksan, hem bedava yemek yersin, hem de aracını alırsın.
Hadi lan. Bana meyhaneciden dayak mı yedireceksin?
Sen kendini tanımıyorsun. Dediğimi yap, gerisine karışma.
Niye gelmedi?
Şimdi neredeyse gelir.
Hoş geldiniz efendim. Safalar getirdiniz. Sizi aramızda görmek ne büyük şeref. Müessesemize hoş geldiniz. Ne emredersiniz abicim, arzunuz?
Sana ne?
Doğru, bana ne? İstediğinizi emredin, hemen yapayım abicim.
Dört ayak ol. Sırtına bineceğim. Beni şu masaya kadar götüreceksin. Çok kuru bir fasulye istiyorum.
Peki ağam, şimdi.
Buna manyak Hüsnü derler, tam tımarhanelik. Bu Hüsnü sizin maliyi iki saniyede sekize böler.
Başka emriniz var mı efendim?
Bunun neresi kuru fasulye? Baksana ulan, fasulyeler su içinde. Kuru fasulye dediğin kupkuru olur. Fasulyeleri kurut getir.
Sayın abicim, fasulye dediğim böyle olur. Ben bunları nerede kurutayım?
O zaman dükkanını dağıtayım da aklın başına gelsin.
Bir tane fasulye kurutma makinesi al.
Gördünüz mü kabadayının kralını?
Nerede kaldı bu adam? Kim bilir?
Ne zaman gelecek acaba? Gördün mü, seninki ortalığı yakıp yıkmış gene, ne erkek be! Bizim için dövüşmüş. Sen de beğeniyorsun değil mi artık? Ne bileyim ben. Ay geliyor işte, geliyor, vallahi geliyor bak!
İşte geliyor! Geliyor!
Ay, ne yakışıklı değil mi?
Arkadaşlar! Evlerinizde rahat rahat oturun. Malik gelirse bana haber verin. Onun dişlerini kırmazsam bana da yuh olsun. O Malik ineği gitsin, başka yerde otlasın. Bu Malik palavracının biridir. Dükkanını yıktım, ses çıkartamadı. O Malik ineği bir daha buralara giremez.
Bunun işini bitirirsem kıçına iki kurşun sıktırın, hayır kalbine!
Arif Hüsnü'nün işini bitirir. Cenazesine çiçek gönder patron.
Hem de bir dükkan dolusu bir dükkan!
Hüsnü oğlum, o suratının kıymetini bil.
Sigorta yaptıralım.
Oğlum, bu suratı sigorta yaptırmaya para yetmez. <laughs> Nasıl pavyonda herkes senden korktu? Ha?
Cemal, o sonradan gelen deve amma dayak yedi ya. Aa, vuruyorum kaçmıyor.
Amma!
<laughs> Ya ben kimi dövecektim, kimi dövdüm?
Ya?
Niye geldi ki o öküz hiç anlamadım.
Anlamaya lüzum yok. Dayak yemek için gelen birini geri çevirmek erkekliğe sığar mı? Madem geldi, basacaksın sopayı. Nasibini alıp gidecek.
Ben öğlenden sonra yine dövmeye çıkıyorum. Dayak yiyecek çok insan var şehirde.
Hmm, bırak şimdi dövmeyi Hüsnü, Hüsniye'yi düşün.
Düşünüyorum.
Biraz daha düşün.
Düşünmekten anam ağladı. Bana bak. Hani ulan Hüsnü'ye gelecek demiştin? Nerede ulan Hüsnü'ye?
Dur oynama.
Hüsnü!
Dur oynama.
Geliyor. Yaklaşıyor, yaklaştı.
Hüsnü, seni sevdiğimi yeni anladım. Yarın beni parkta bekle, olur mu?
Olur. Öptü. Beni öptü. Allah Allah! İntihar etti ya. Karı meselesindendir.
Hey millet! Duydunuz mu? Hüsnü Malik'in adamını haşat etti. Nasıl olmuş bu iş? Beş kişi, yok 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 on, yok yok, on beş kişiymişler. Hüsnü bir dalmış aralarına, ver Allah'ım ver, ver Allah'ım ver! Biri silahını çekmiş, Hüsnü adama bir tokat çekmiş, adam uçmuş hop hop on metre ileriye! Silahın üzerine çakılmış, pat! Hadi hastaneye! Helal be şu Hüsnü'ye! Tam manasıyla babayı yedi Malik. Yesin inek!
En güvendiğimiz adamımızı gönderiyoruz. Hüsnü denen hırt adamımızı hastanelik ediyor. Ulan nereden çıktı bu velet be?
Efendim, bu Hüsnü başımıza gittikçe dert olacak. Çaresi onunla anlaşmak.
Ha, böyle bir anlaşma itibarımızı sarsar.
Anlaşma dediğim şu, anlaşmak için Hüsnü'yü çağıracağız. Düzceli Arif'e yaptığımız gibi bir bombayla işini bitireceğiz. Arif'e elmalı bomba yedirmiştik. Elmayı ısırmasıyla paramparça oldu. Hüsnü'ye de bombalı armut yedirdik mi, parçalarını sarı yerden toplarız.
Aferin Necati. Kafan iyi çalışıyor. Yalnız bu sonraki iş. Şimdi devreye Karamürselli Deli Hamdi'yi sokacağız. Ve elimizi kana bulamadan Hüsnü'den kurtulacağız.
Karamürselli Deli Hamdi ha? Bütün kabadayıları sindiren Deli Hamdi ha? Bu ismi tanımayan İstanbul'da adam yok. Yalnız onu nasıl Hüsnü'nün üzerine salacağız?
Çok kolay. Bir kabadayı kendinden daha büyüğünü istemez. Diyeceğiz ki, yedi bela Hüsnü Karamürselli Hamdi'yi işkembe kazanında beş dakikada kaynatır, çorba yaparmış diyeceğiz.
Ve böylece patron, Hamdi'nin iki gramlık aklı atacak. Doğru Hüsnü'nün yanına. <laughs> Şimdiden Hüsnü'nün mezarını kazdırsak iyi olur ha?
Evet, iyi olur, iyi olur.
Şimdiden Hüsnü'nün mezarını kazdırsak iyi olur ha?
Evet, iyi olur, iyi olur.
Abiler, Karamürselli Deli Hamdi geliyor.
Kim ulan bu yarma?
Vallahi Hamdi hepimizin anasını beller.
Sen misin ulan yedi bela Hüsnü?
Benim.
Sen insanı çorba yaparmışsın, öyle mi?
Ne çorbası? Mercimek mi, pirinç mi yoksa balık mı? Senden iyi balina çorbası olur.
Şimdi ananı laciverde boyadım, it oğlu it!
İçeride ne oluyor acaba? Ne olacak? Hamdi doğrama yapıyor. Hüsnü geliyor patron. Nasıl olur böyle bir zenginlik?
Çalmıştır. Allah Allah! İntihar etti ya. Karı meselesindendir.
Hey millet! Duydunuz mu? Hüsnü Malik'in adamını haşat etti. Nasıl olmuş bu iş? Beş kişi, e, yok, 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 on, e, yok, yok, e, on beş kişiymişler. Hüsnü bir dalmış aralarına, ver Allah'ım ver, ver Allah'ım ver! Biri silahını çekmiş, Hüsnü adama bir tokat çekmiş, adam uçmuş, hop hop on metre ileriye! Silahın üzerine çakılmış, pat! Hadi hastaneye, helal be şu Hüsnü'ye! Şimdi tam manasıyla babayı yedi Malik. Yesin inek! Afiyet olsun!
En güvendiğimiz adamımızı gönderiyoruz. Hüsnü denen hırt adamımızı hastanelik ediyor. Ulan nereden çıktı bu velet be?
Efendim, bu Hüsnü başımıza gittikçe dert olacak. Çaresi onunla anlaşmak.
Ha, böyle bir anlaşma itibarımızı sarsar.
Anlaşma dediğim şu, anlaşmak için Hüsnü'yü çağıracağız. Düzceli Arif'e yaptığımız gibi bir bombayla işini bitireceğiz. Arif'e elmalı bomba yedirmiştik. Elmayı ısırmasıyla paramparça oldu. Hüsnü'ye de bombalı armut yedirdik mi, parçalarını sarı yerden toplarız.
Aferin Necati. Kafan iyi çalışıyor. Yalnız bu sonraki iş. Şimdi devreye Karamürselli Deli Hamdi'yi sokacağız. Ve elimizi kana bulamadan Hüsnü'den kurtulacağız.
Karamürselli Deli Hamdi ha?
Bütün kabadayıları sindiren Deli Hamdi ha! Bu ismi tanımayan İstanbul'da adam yok. Yalnız onu nasıl Hüsnü'nün üzerine salacağız?
Çok kolay. Bir kabadayı kendinden daha büyüğünü istemez. Diyeceğiz ki, yedi bela Hüsnü Karamürselli Hamdi'yi işkembe kazanında beş dakikada kaynatır, çorba yaparmış diyeceğiz.
Ve böylece patron, Hamdi'nin iki gramlık aklı atacak. Doğru Hüsnü'nün yanına. <laughs> Şimdiden Hüsnü'nün mezarını kazdırsak iyi olur ha?
Evet, iyi olur, iyi olur.